Batı Avustralya'da yer alan Hillier Gölü sıra dışı pembe rengi ile dikkat çekiyor. Okyanustan ince bir kumsal ve yeşillikle ayrılan bu göl sığ bir su derinliğine sahip ve yaklaşık olarak 600 metre uzunluğunda, 250 metre genişliğindedir. Göle pembe rengini veren ise yüksek oranda tuzlu sularda kırmızı pigment üreten bir tür su yosunu. Göz alıcı güzellikteki bu göl sıra dışı rengini bir kova su alındığında dahi koruyor. Amerika, Sibirya ve Bitlis ilimizde elektrik ve aydınlatma direklerinin boyuna ulaşan karın ne kadar çok yağdığını gösteren fotoğraflar. Geçen sene çekilen bu fotoğrafta Rize'den 300 kilometre uzaklıktaki Rusya sınırlarında bulunan Elbrus Dağı böyle göründü. Piyasada yaygın olarak satışa sunulan hazır salep ve salepli içeceklerdeki salep tozu oranları. Buz örtüsü Grönland'ın üzerinden kalksa Grönland işte böyle gözükürdü. Çay tiryakisi olmak için 9 sebep. Türkiye'de yıldızları izleyebileceğiniz en iyi 7 yer. Kiloya göre su içme ihtiyacı. Güneşin ardışık 48 fotoğrafı yıl boyunca haftada bir kez aynı yerde ve saatte çekilmiş. En yüksek nokta yaz gün dönümü ve en alttaki noktada kış gün dönümü. Kakaolu fındık kremalarındaki fındık oranları. Paris Saint-Germain'e ilk maçta 3-0 yenildik ama henüz elenmedik. Çünkü daha beni tanımıyorsunuz diyen teknik direktör Eric Roy'un takımı Brest ikinci maçında sahadan 7-0 yenik ayrıldı. Yıl 1967. Birinci Lig'de 5 İzmir takımı yer almakta. Karşıyaka, Göztepe, Altay, Altınordu ve İzmirspor. Speedtest güncel internet hızı raporunu paylaştı. Türkiye, geniş bant hızında 49,11 megabit ile 101. sırada, mobil internet hızında ise 66,04 megabit ile 58. sırada yer aldı. Şehir sıralamalarında mobil hızda İstanbul 71,38 megabit ile 90, Ankara 68,36 megabit ile 94. sırada yer aldı. Geniş bant hızında İstanbul 66,08 megabit ile 116. olurken Ankara ise 52,86 megabit ile 126. sırada yer buldu.